Belediye garajında toplanıp yirmi kişilik bir ekiple birlikte Çeşmeli Mahallesi'ne gelerek kaybolan çocuğumuzun evinden başlayıp limon bahçelerinin arasından Toroslara kadar, yani Toros Dağları'na doğru aramaya başladık. Ve diğer yanımızda diğer yirmi kişilik ekiple birlikte burada toplandık. Diğer arkadaşlar alt tarafa, bahçenin alt tarafını aramaya gittiler. Biz de üç kişi olarak dedik biz yukarıya bakalım. Arayarak bu metruk binayı bulduk. İçine baktık fakat bulamayınca arkadaş havuza baktık. Arkadaşımız Nuri burada çocuğun bir yattığını görüp bize çocuğun ismini sorduk. Arkadaşımız ismi ne deyince, Nur deyince biz de çocuğumuzu alıp sağlıklı bir şekilde zabıt arkadaşlarımıza teslim ederekten yani çocuğumuzu sağ salim bir şekilde bulmuş olduk. Nur! Nur! Nur!
Nur! Nur! Nur! Nur! Nur! Nur! Nur!
Nur!
Yok, Karagümrük.
Tamam hadi geçelim o zaman.
Geçin, ben şimdi karakoldaki arkadaşları arıyorum, tamam mı? İfadenizi aldılar.
Yelekten mi, yelekten mi karıştırıyor o zaman?
Diğer arkadaş orada.
Yelekten karıştırıyor, sarı yelek. Ondan dolayı.
Gerek yok.
Arabada değil mi?
Var.